Arkadaşlar, Renkli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğan çorbası, diğer adıyla da çılbır yapacağım. Çok sağlıklı. Öncelikle malzemem. Öncesinden doğradığım 4 adet kuru soğanım. Pişirmesi için bir bardak suyum. İçerisine çok az bir miktar kavurmam. Sirkem. Küçük bir kase sıvı yağ. Baharat olarak da bir çay kaşığı kırmızı biberim, bir tatlı kaşığı tuzum. Hazırlanışı. Öncelikle yağımı tavaya ilave ediyorum. İlave ettikten sonrasında soğanımı ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Pembeleşene kadar kavuracağım. Soğanlarım pembeleşene kadar kavurdum. Biraz karıştırıyorum. Baharatlarını ilave edeceğim. Baharatlarını biraz tuzunu, pul biberini ilave ediyorum. İlave ettikten sonrasında tekrar karıştırıyorum. Sirkesini ilave ediyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Siz isterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Tekrar yavaş yavaş karıştırıyorum. Tekrardan bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Sonrasında ben kavurma kullandım. Siz isterseniz kıyma da kullanabilirsiniz. Pişmesi için bekliyorum. Gördüğünüz gibi çorbam hazır ve çok sağlıklı. Sizin de denemenizi öneririm. Şimdiden size afiyet olsun.